Oh.
<clears throat> İki takım falan geldi abi buraya.
Nereye geldi ya bu arada?
İşaretledik ya oğlum ya. En yakındakiler şurada.
Marked a location.
Ölmezsem video biter.
Sen de mi?
Ölürsen de video biter diye düşünüyorum ben.
Ölürsem oyun bitiyor. Aa! Hadi lan.
I got supplies.
Aa, çıkma.
Petron.
Abi yok ya.
Nereye vurdun?
Oraya abi. Şuradan bir tane aldım.
Marked a location. Location.
Oraya iki inmişti zaten.
Değil mi? Tamamdır. Bir kaldı o zaman.
Geldim gelmesine de benim hala F P S yirmi beş amına.
Ah. Oğlum yirmi beş
Sen de başka.
Göremiyorum.
Kaldıramadı.
Orası ince çıkmıyor.
göstermiyorlar şu an.
Bak siste.
Marked a location. Marked a location.
Farklı sürmüş o zaman. So- Allah.
Aşağı düştü.
Ha iyi.
Marked a location.
Şurada şurada aşağı düştü.
Marked a location.
En aşağıya.
Hayır hayır.
A- Sol geldi, sol geldi.
Bir alt. Abi ben uzağım size.
Bot diyor umuyorum.
Ya o çatıda bok mu var amına koyma çatıya çıkıyorlar ya.
İşte kempliyor oradan sağa sola ateş ediyor.
Gördüm gördüm şu direğin arkası.
Aynı yukarısı mı yine?
Şurada.
Watch out! Watch out!
Kanka şu direğin arkası.
Hmm.
Lan tellerin arasından geçmiyor ya.
Enemies ahead!
Görüyorum adamı da. Bug var.
Aynen şurada baktım.
Marked a location. Marked a location.
Hile sanacak bizi ya.
En üstte var, en üstte var, en üstte var.
Bir, biri en üstte.
Düştü.
Üstteki baygın.
E, nasıl çıkacak o üste derken aşağı atladı.
<laughs> Atladı. Salak.
Bittiler.
Helal.
S iki G.
S iki G'lerini sikin ben onları. Amına koduklarım S iki G.
Nick'ini gördünüz mü? Yarak koymuş nick.
Hmm.
Götüne girsin işte onun.
Çok seviyor herhalde.
Beş katlı da olabilirler mi ya?
Çok zorlanıyorum ya.
Neye zorlanıyor kanka?
Bu bot değil ha.
Nerede olabilirler mi? Hangisi?
Tam önümde.
Marked a location. The location.
Metin'le gidiyorum ben zaten de.
Böyle sağlı gideceğim. Şurada da olabilir.
Marked a location. Marked a location.
Bot değil ha. Evet.
Değil değil.
Ha sağ var.
Oy oy oy.
Nerede o?
Allah'ım.
İnşaatın tepede, yukarıda.
Binada.
Hayır.
Ee, şey yerde ama.
Mustafa üstünde Mustafa.
Üstümde üstümde.
Aynen bizim üstümüzde adam var.
Aynen şurada.
Marked a location. Marked a location.
Şuradan görebilir miyim ben orayı?
Gördüm onu. Headshot'lı.
Geliyorum beyler.
Bomba attı.
Molotofladım orayı.
Aynen tam orada.
O yanıyor yanıyor yanıyor.
Ha yanıyor yanıyor. Tamam. Bayıldı.
Yanıyorsun Fuat abi.
Yanıyorum ama sizi de yakacağım.
Bir
Oo güzel.
Şaka mı?
burada burada. Bülent şurada.
Marked a location. Marked a location.
Deyim ha, haberiniz olsun. Bak biri orada biri de şu tarafta.
Marked a location.
Hacılar.
Marked a location.
M M yedi M yedi saldım bu çatıya.
Çok ayrı. Çok ayrılar bunlar.
Bir saniye abi.
Bülent görebildin mi?
Allah
Yok kanka göremedim.
Allah'ın geldi. Aha. Şurada çatıda.
Marked a location. Marked a location.
Hangi çatı lan?
O çatıdaysa ben net görüyorum orayı.
Şurada düştü.
Marked a location. Marked a location.
Burası düştü.
Çektim kilini.
Bitti.
Abi burada var bir tane.
Al bak şurada M yedi var silah olmayan için. Mermileri falan var.
I got supplies. Supply.
Bu yolun karşısındaki adam neredeydi ya?
Bomba attı bak.
Bot.
Gördüm.
Şu duvarda herhalde.
Marked a location.
Nasıl bot lan bu?
Nerede o?
Şurada.
Watch out. Watch out.
Ha gördüm.
Bayağı yedi. Kaçtı. Gel abi gel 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 gel. Gel abi.
Oynadım sollu. Bomba atacağım.
Kaç bir kişi mi?
Hale binada, hale binada, hale binada.
İki mi?
Bomba da benden geliyor.
Aynen burada üstümde.
Sağda.
Arkadan sıkıyor. Arkadan
Bu bayıldı.
Aynen aynen aynen.
sıkıyor abi.
Buraya bomba atabilir bak.
Gel bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel abi, bu tarafa gel.
Kim buradan hemen?
Nasıl bırakıyor ya? Bitirmesenize.
Arkadan nereden sıkıyorlar?
Arka tarafta.
üç yüz elli yönünden bir yerde.
Bunun arkadaşım bu ya.
Öyle şu taraf olabilir.
Watch out!
Tek kaldı değil mi bunların sonuncusu?
Muhtemelen.
Bu kaçmış da olabilir ya.
Abi
Aynen.
Bence de kaçıyordur. Veya orada yatıyor işte, birimizi düşürüp bitirecek.
şu arabaya gelseniz ya bin beş yüz metre abi.
Evet evet, gelin böyle. İnelim gidelim. Alan niye bu kadar çok vuruyor ya?
Çünkü artık sen düşün. Alan kalmamış yani.
Araba. Ha bizdenmiş.
Gelin bu tarafa doğru.
Gel abi bu tarafa gel, çabuk gel. Uzatılmış hızlı çekim attım, dikey attım yere.
Bile yok lan. yüz tane mermi.
beş elli altı
Daha
Şurada araba
satabilirim,
bir loot lazım.
değişti.
yetmiş tane. Aa,
Önümüzde adam var, önümüzde
Adam var.
önümüz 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 önümüz.
adam var, önümüzde adam var.
Sür sür.
Görüyorsunuz. Gördüm.
Sür sür sür.
Sık sık sık.
Binada da adam var, binada da adam var.
Lan eğimim niye kaydı?
Abi
Abi dur. Arabayı başka bir yere çekseydik keşke.
dur mu?
Durma diyecektim, durma.
Hangi binalar?
Önümüze
Oğlum manyak. Canımı görüyor musun?
Şurada.
Enemies ahead! Enemies ahead!
elinden vurduk, bomba atıyor. Aleykümselam.
Bomba attı, bomba attı,
Bomba attı.
Evet, evet.
bomba attı.
Ben sağdan giriyorum altına.
Peki herhalde bu ya. Bunlar arkadaşım. Dördüncüsü varsa sıktı.
Çok iyisin Metin be.
Bravo.
Tamam öldü.
<laughs>
Diğerleri nerede ya?
Bak bak dört x nereye atmış yavşak ya.
Tut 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 tut.
Bak bak. Bir dört x. Bak fişeğe atmış. Ananı avradını ya.
Nereye atmış bir şey?
Yere atmış şeyi.
Kanka bunlar bir kişi miydi?
Üç kişi de bunlar.
Burada bir.
Mermisi var mı?
Karşıda işte diğerler.
Diğerleri karşıda mı?
Ben Bülent'le ölüm turuna çıkıyorum.
Sıkıntı.
Drop şurada lan.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Kim lan o? Konuşan ekstra. Zeki sen misin?
Peki.
Evet. Metin sağ üstte ar- adam var sanki ya. Orada.
Hangisi sağ üstte?
Tam karşıda şu an. Çıkacağınız yerde yani.
Sağda mı?
Solda vardı galiba abi. Deminki araba vardı orada.
Şimdi sağınızda kaldı. Yanlış görmediysem.
Adam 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 adam.
Adam var, adam, ses var.
Tamam.
Cana cana oyna.
Ananı satayım.
Lan oğlum canı az adamın ya. Nasıl düşüyorsun?
Geçemedim şeyden ya.
Dur dur. Kıpırdama.
Düştü mü adam?
Düştü düştü.
Bitti bitti direkt bitti.
At hemen fişeği.
Tek başınaymış ya.
Lan ben nasıl gördüm lan onu?
Bug'dan görmüşsündür ya da hileyi aç.
Bir şey
Hmm.
sekiz mi o?
Yok oğlum.
I'm sorry mamo.
Mamo.
İngilizce anne demek yara.
Biliyorum cerrahım.
I've never met a horse you.
Drop aşağıda.
Bir cer... I, I'm never ever
Ne yapacaksın şimdi?
Oğlum sayı eksilmiyor lan. Nasıl oyun bu?
Sex on the beach.
Beyler şeyi falan olan var mı ya?
Üf, üf,
Şey
İçecek hap.
fena kastı.
Fena kastı. Drop atmış.
Bende var. Gel bende var.
Ee,
beş tane var şeyim. Mavi kutu. Şu dediğim taraf geliyor olabilir.
Oy ne biçim kasıyor lan?
vallahi ben oyunun
Aşağıdan geçiyor, aşağıdan geçiyor.
Araba geldi. Araba geldi.
Geldi. Bir numara tarafında.
Geldi.
Şuradan geldi.
Marked a location.
bir baygın. Abi çok yedi.
Lan.
Ben basıyorum. Kaldır
Oynayın lan.
Candayım.
arkadaşını.
Ben de candayım.
Bir kaldı bir.
Nerede lan?
Şu kulübenin arkasında.
Nerede nerede?
Arkadaşını kaldır. Arkadaşını kaldır.
Enemies ahead.
Şu, şu kulübenin şeyinde.
Abi nasıl ölmüyorsun sen ya? Hah. Ayağından vurdum götü.
Baygın yine.
Bravo. Mu?
Nedir lan?
Bravo. Bitti şimdi.
Öldü mü?
Bitti bitti.
Öldü öldü.
R doksan sekiz var.
A V M'yi aldım. A V M'yi
Alam alamadın.
Bana mı verseniz A V M'yi?
Yo.
Ya M yirmi dört verirdim ya.
Oğlum adam adam sekiz bin dört yüz lira para harcadı lan A V M'de. Ölüm yazım çıksın diye.
Bize, bize harcayıverdi abi.
Yani verseniz ne olur? Ayıp değil mi?
O bir şey değil de drop çatıya düştü kardeş.
beş, beş, on, on iki,
O nasıl olacak?
on yedi.
al, al, al. At M yirmi dördü bana.
Al kanka.
Turuncu ile bize gidelim abi.
Bülent'e doğru gel.
Çıkabilsek tabii.
Bülent'e doğru.
Şu en arkadan Bülent'e doğru gel.
Ye- sıkıyor.
En arka,
Bülent
Aynen.
en arka, en arka.
gördün adamı.
Tuğla'ya geçtiler bak.
Bülent gördün mü?
Yok.
Tabelaya geçti adam.
Oğlum burada altı x dürbün var lan.
Tabelayla benim için önemli değil de. Bir saniye. Ben attım.
Şuradan bakıyor.
Marked a location. Marked a location.
Ananı.
İçerim sizi şimdi daha bana sıkıyor utanmadan ya.
Çok iyi.
Bana da sıkıyor şu an.
Burada adam var. Önümde adam var.
Marked a location.
Önünde derken.
Hadi koçum bir göster.
Mavi değil mi?
Bir göster o kafanı.
Ay siyetini sikim seni ben. Senin ay
Hala var.
Oy, headshot yedi.
pezevenk ya. Gördün mü lan? Met. Adam gelmiş burada yatmış ya. Böyle bir şey yok ya.
Sarıda herhalde lan.
Marked an open door. Open door.
İçine alıyorum da.
Büyük binalar var mıydı?
Bak o sarı binadakiler aşağı doğru iniyor. Binadan iniyorlar. Şu an bize bakamazlar.
Kırmızı. Aynen sarıdan iniyorlar.
Atladı, atladı, atladı.
Üç kişi, üç kişi, üç kişi.
Abi nerede bu?
Aynen sarıda üst katta şurada.
Ha, neresi burada abi senin?
Marked a location. Location.
Durmuş kurtarsana.
İstiyorum.
Uzak uzak düşürdüm ya.
Durmuş, Durmuş gelme.
Abi
Gelme Durmuş.
gördüm gördüm gördüm.
Metin sen gelebilirsin şu an bana.
Abi önümde adam var ya.
Durmuş'u gelirler, gelirse darlarlar da sen gelirsin Metin.
Marked a location.
Şuradalar.
Altındayım şu an.
Marked a location.
Şurası iki oldu.
Metin alır seni Metin. Metin arkanda, Mustafa'yı kaldırsana. Ölecek. Aynen.
Şu binada abi.
Marked a location.
Üç kişi.
Durmuş güzel
Marked a
En
sıkıştı oradaki ha.
location.
az iki.
Bülent köşedeki sarı var ya.
Efendim bomba atıyorlar bana. Abi bir saniye.
Orada iki, iki kişi var.
Bana bomba atıyorlar.
O büyük bina nasıl? Boş mu?
Şu an
Şunun arkasındalar ya lan.
Marked a location. Marked a location.
Kaç kişiler biliyor musunuz?
İki gördüm ben.
Aha.
Buradalar.
ayak sesi.
Abi ben ses yapmıyorum. Bekleyin.
Tuğlalı'ya geçiyorlar.
Nereye?
Tuğlalı'ya. Geçti hatta.
Bir saniye abi.
Mavi de mavi de. Bülent hemen
Hmm.
Mavideler abi.
üstünde.
İki kişi. İki kişiler. İki. Üç. Ne vuruyorsunuz abi?
Vallahi şu açıkta
Marked a
Abi
birini vurdum da.
location. A location.
bomba bomba var mı? Var.
Ha, kaldırıyor.
Çok iyi bomba.
Alan geliyor.
Düşmedi lan.
Bülent.
Şimdi düşecek.
Kanka alan alan geldi alan.
Yanıyor şu an, yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Yapacak bir şeyim yok. Geliyor şurada.
Senin üstün düştü Bülent.
Ben bayılırım. Sizde oyun.
Sürün sürün.
Yo yo yetişemem.
Ben ee, şeydeyim, kitleyim.
Yani çok hızlı gidiyor ya, zor.
Yetişemem zaten ya, bıraktım.
Güzel, güzel, elinize sağlık.
Helal.
Oha bitti mi?
Ee,
Evet, alana düştüler.
Bitti tabii oğlum.
Sol taraf. Sol taraftakiler düştü.
Çok çılgın kill aldınız lan.
Vallahi.
İyi maç döndü.
Say bakayım.
Bende dokuz var.
I'm sorry mamo.
bende var.
M V P, M V P nasıl Osman?
on dokuz, on sekiz, on sekiz, beş daha yirmi üç.
Total yirmi üç mü?
Ha, alanda güzel durduk ya.
Güzel.
Aynen.
Dağınık olmanıza rağmen güzeldi. Helal olsun.
Oğlum ben nasıl M V P olmuşum lan?
Ben de anlamadım. Geç abi.